Arkadaşlar merhabalar, Golem Nasıl Oynanır serisinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere analizlerimle, taktiklerimle en ince ayrıntısına kadar Golem'i anlatacağım. Ee, burada arkadaşlar dört maçımız var. Ee, ilk olarak da zaten dünyanın en iyi golemcisiyle oynadığım maçı sizlere göstermek istiyorum. Bana arkadaşlar, kendisi dünyanın en iyi golemcisi diyebilirim. En yüksek kupa, e, en yüksek kupayı görmüş ve derece anlamında da en yüksek dereceye çıkmış golemci arkadaşlar. Dünya yedinciliğine sahip bir Japon oyuncu. Kendisiyle de kapıştık. İlk olarak bu maçı göstererek, analizlerle anlatarak sizlere başlamak istiyorum. Evet, bana gelince tabii ki çok sevindim. Çünkü kendisiyle oynamayı da çok istiyordum zaten. Karşılaşmış olduk. E, Golem V S'lerinde de arkadaşlar, golem hani dünyanın en iyi golemcisi de olsa kazanıyorum aslında. E, yani yüzde yetmişini golem V S'lerinin yüzde seksenini kazanıyorum. Kim olursa olsun. Çünkü hani şifacı gerçekten güzel kullandığınız zaman e, golem destelerinin birçoğunu alabiliyorsunuz. Çünkü golem destelerinde ya yıldırım oluyor ya da büyük büyü olmuyor. Bu da zaten şifacının çalışacağı anlamına geliyor. Burada tabii ikimiz de bir şey atmıyoruz. Şöyle karşılıklı emojileri atıyoruz. Şu an geçeyim. Ee, şu anda arkadaşlar şöyle bir durum var. Elimde golem olmadığı sürece asla iki kat iksire girmemeye çalışıyorum. Eğer ki böyle rakip bekliyorsa ve toplayıcıyı da döndürmek açısından burada tabii hahu emojilerini dağıtmaya başladım. Burada oduncuyu atmamın sebebi var. Golemi ve toplayıcıyı döndürmek. O da şu anda arkadan golemi attı. Burada tabii ben destesini öğrenmeye de çalışıyorum aynı zamanda. Çünkü hani bana farklı golem desteleri de oynuyor. Nasıl bir golem oynuyor bilemedim açıkçası. Burada tabii bekleme pozisyonundayım. Burada kendisi varille başladı. Ben de yavru ejder attım. Şu anda toplayıcım elimde. Bununla birlikte e, toplayıcıyı diktiğiniz zaman arkadaşlar e, daha fazla canı olan kule tarafından dikin. Yani mesela üç bin yedi yüz canlı tarafa dikeceğinize dört bin canlı tarafa dikin ki toplayıcınız daha da güvende olsun. Burada o kraliçeyi karşılamak için şifacıyı attım. Şimdi toplayıcıyı dikiyorum. Bakın gördüğünüz üzere sağ taraftan dikiyorum. iki yüz can hasar yese bile sağ taraftan dikmek daha mantıklı toplayıcıyı. Burada atıcı geldiği zaman bir garip hissettim açıkçası. Yani dedim hani bu nasıl bir deste yani, çünkü atıcı golem falan hani biraz garipsedim. Burada elektro ejderle alıyorum. Bakın orada birazcık hasar yiyoruz gördüğünüz üzere. Hiçbir şekilde o hasarı yemeye şey yapmıyorum. Hani diyorum ki banaya bile diyorum ki vur bana diyorum. Hani hasar yiyelim, problem yok mantığında gene oynuyorum. Burada arkadaşlar arkadan oynamak mantıklı. Ben genelde golemde arkadan oynuyorum. Bakın şifacıyı da atıyorum. Ardından elektro ejderi atıyorum. Çünkü elektro ejder arkadan çarpıyor rakibinki. Bakın ben biraz hasar yeme pahasına golem orada vursa da arkadan oynuyorum. Bunu neden yapıyorum? Kendi tarafımda kart biriktiriyorum. Bakın gördüğünüz üzere Bana'nın kartlarına kule vuruyor, ölüyor. Ama benim kartlarım kendi tarafımda güvenli bir şekilde birikti. Birazcık hasar yesem de biriktirdim ve şu anda güzel bir atakla geliyorum. Yavru ejderi attım. Bakın orada tam kasırgalık bir ortamda kasırgaya atıyorum.
E, şifa şey, e, kraliçenin geleceğini de biliyordum. Hemen onu etkisiz hale getirmek için burada oduncuyu dağıtıyorum. Zaten burada maçın bittiği de az çok belli oldu ve e, dünyanın en iyi golemcisini de bu şekilde yenmiş olduk arkadaşlar. Yani bakın biraz hasar yedik. Kulemiz bin üç yüze kadar düştü ama kendi tarafımızda arkadan kart topladık. Önden bir golem attık. Güzel bir kasırgayla da maçımızı kazandık arkadaşlar. Dünyanın en iyi golemcisi de olsa e, <laughs> yenmiş olduk kendisi de. Şifacımız gerçekten güzel iş yaptı. Yine toplayıcımız da iksir verdi. İkinci maçımızda da X E ile oynuyorum arkadaşlar. Burada şöyle bir şey oldu. Ben yedi bin beş yüz altmış kupadaydım ve aramızda yüz kırk kupa vardı. Yani yüz kırk kupa, hatta bu maçtan kazandığım kupayı sizlere de söyleyeceğim. Gerçekten inanılmaz yüksek bir kupa aldım. Burada ilk başta rakibi çözmeye çalışıyorum ki X E olduğunu anladım. Yine X E'ne karşı da nasıl oynadığımı da merak ediyorsunuzdur. Şu anda bekleme pozisyondayım. O okçulara bir şey atmıyorum. E, çünkü X E'ni benim destemde en iyi durduran iki kart e, havadan yavru ejder veya elektro ejder oluyor. Çünkü yerden bir şey attığım zaman oduncu veya şifacı atsam mesela şövalyeyle durduruyor, iskelet atıyor falan. Ama e, havadan kartlarımla X E'ni durdurabiliyorum. Bu yüzden X E'ne karşı oynuyorsanız hava kartlarınızın çoğu zaman elinizde olmasına dikkat edin. Mesela bir okçu geldiği zaman havadan yavru ejder atmak yerine e, şifacı atmak veya oduncu atmak daha mantıklı. Burada toplayıcıyı çe-, çevirmek için orada bir şeyler attım. Şu anda toplayıcıyı çevirdik. Rakip orada alev topunu harcadı ve toplayıcımızı diktik şu anda. Şimdi burada yine kule fedası yapıyorum. Çünkü şöyle bir şey var. X E'ne karşı bir kule aldığım zaman çok avantaja geçiyorsunuz arkadaşlar. Çünkü Tesla'sına çok kolay bir şekilde girebiliyorsunuz. Ortadan çok rahat gidebiliyorsunuz. Bu yüzden arkadaşlar ben X E'ne karşı kule fedası yapmayı tercih ediyorum. Yani daha doğrusu bir bire gitmeyi tercih ediyorum. Burada zaten rakip bayağı iksir harcadı. Ben de şu anda güzel bir atakla bir bir yapmayı hedefliyorum. Ki X E'ne karşı bir bir yaparsanız maçı sizde diyebilirim arkadaşlar. Çünkü kulübesi olan rakiplere karşı ortadan girebilmek falan çok avantajlı oluyor. Bu yüzden kuleyi feda edip bir bir yapmaya çalışıyorum. Burada da o okçuları kendime çektim. Elektro ejder orada mükemmel bir şekilde çarptı ve rakip çok büyük bir hata yaptı. Orada çok yanlış bir alev topu attı ve bir bire geldi. Yani bundan sonra maç bende arkadaşlar. Yani X E'ne karşı bir kule alırsanız yüzde doksan ihtimalle maçı kazanıyorsunuz golemle. Ben de onu yaptım. Yani soldaki şövalyeyi bıraktım ve dedim ki bir bir yapalım, kule takasına gidelim. Çünkü kule takası benim avantajıma oluyor. Ve burada maçı kazandık. Ee, bununla birlikte zaten bundan sonra rakip maçı saldı ve üç taca gidiyoruz. üç tacı da almış olduk böylece. Ve e, yani kazandığımız kupa burada gözükmüyor sanırım ama artı kırk iki aldım arkadaşlar. Bu maçtan kırk iki kupa aldım. Gerçekten e, beni çok iyi yukarılara çıkardı diyebilirim. E, onun dışında burada şöyle bu arada X Age'ın da bir profiline bakalım isterseniz. Evet, tekrardan yedi bin yedi yüze de çıkmış sağlam bir X A oyuncusu. sekiz bin iki yüz kupa yapmış bir X A oyuncusu. Yani bakın arkadaşlar X A ile bile şu anda sekiz bin iki yüzlere çıkılabiliyor.
Ee, onun dışında Smoky Grilled isimli bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız bana toksiklik yapmıştı daha önce. Ee, ilk başta o beni yenmişti. Ağlama spamlamıştı. Sonra ben de onu yenmiştim. Aramızdaki durum bir bir olmuştu. Şimdi üçüncü maçımızı oynuyoruz. Bu maç benim için bir intikam maçı diyebilirim. Zaten başladığı anda emojileri atmaya başlıyor. Daha önce de karşılaştığımız için zaten burada eyvah demeye falan başladı. Yenmiştim en sonunu çünkü. Kraliyet Devi maçını neden gösteriyorum? Çünkü Kraliyet Devi arkadaşlar küreselde sürekli oynanıyor. Yani dünya e, dünya finallerinde de yine çok fazla Kraliyet Devi gördük ve eskimiyor arkadaşlar Kraliyet Devi. Hani her zaman oynayanı oluyor. Bu yüzden sizlere Kraliyet Devi maçını da göstermek istedim. Burada bekliyorum. Ee, yine rakip hamle yapabilir, onu bekliyorum. Ee, ama golem elimde olduğu için, yani golem elimdeyse arkadaşlar son bir dakikayı bekleyebilirsiniz. Ama golem elinizde değilse e, bana kalırsa son bir dakikayı beklemeyin. Döndürmek için arkadan oduncu atın, arkadan yavru ejder atarak başlayın. Ancak şifacıyla veya e, ilk hamleniz olarak şifacı veya elektro ejderle başlamayın eğer iki tarafta bir şey atmıyorsa. Çünkü bunlar stratejik kartlardır. Burada tabii karşılıklı olarak bekliyoruz. Burada tabii kraliyet devi olduğunu bildiğim için kraliyet devi emojisini attım. Burada son bir dakikaya girdik ve golemi atıyorum arkadaşlar. Şu anda yıldırıma karşı en önemli şeylerden birisi yıldırım tuzağı yapabilmek arkadaşlar. Çünkü yıldırım en fazla canı olan üç tane birime vuruyor. E, bundan dolayı bakın burada hemen yavru ejderi atıyorum. Şey, oduncuya atıyorum daha doğrusu ki elektro ejderimizi koruyalım diye. Çünkü elektro ejder e, atakta gerçekten çok yardımcı oluyor bize. Bakın burada çok güzel bir şekilde e, desteklemiş olduk. Elektro ejderimiz de güzel iş yaptı ve burada hatırı sayılır bir vuruş yaptık şu anda. Burada tabii ben golem attım. Yani kraliyet devi atmasını beklemiyordum. Bakın Tomruğu elinde tutuyor çünkü <laughs> daha önce oynadığımız için. Burada tabii ben Tomruğu atmasını da bekliyordum açıkçası. Evet, burada bakın rakip Tomruğu attığı anda iskelet ordumuz çok iş yaptı. Yani maçın bitmesine on saniye var. Burada yani kuleyi kaybedemezdim. Bakın arkasını destekliyorum şu anda. Özellikle balıkçıya karşı bakın kasırga hamlenizi yapmak zorundasınız arkadaşlar. Bakın çok stratejik bir hamledir. Bakın balıkçıya atacak şimdi. Balıkçıya attığı anda bakın çekiyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Bunu yapmamın sebebi hem balıkçıyı almak, hem tüm kartları alan hasarıyla indirmek, hem de golemle rakip ana kuleyi açmasın. Çok mükemmel bir hamledir. Kesinlikle yapın. Burada da arkadaşlar zaten kulenin canı otuz kaldı. Tek yapmam gereken bir kasırga çevirmek. Hemen köprüden de, e, köprüden e, şey yapıyorum. Rakibi savunuyorum. Burada hak etti arkadaşlar. Çünkü kendisi bana ağlamıştı ve e, maçımızda kazandık arkadaşlar. Kraliyet devinde dikkat etmemiz gereken e, yıldırımı varsa yıldırım tuzağı yapmanız gerekiyor. E, elektro ejderi korumanızı özellikle tavsiye ederim. E, bununla birlikte arkadaşlar balıkçıya attığı anda e, güzel bir kasırgayla hepsini çekin. Hem golemle ana kulenizi açamaz hem de oraya güzel bir alan hasarı verirsiniz. Bir taşla iki kuş vurursunuz ve mükemmel bir kasırga atmış olursunuz. Ki o kasırga bize maçı kazandırdı.
Burada son olarak da Daichi isimli bir arkadaşımız var. Kendisi de mezarlık oynuyor arkadaşlar. Şu anda yedi bin altı yüz yirmi dokuz. Onun dışında sekiz bin dört yüz otuz sekiz kupayla top iki yüz yapmış bir oyuncu. Sağlam bir mezarlık oyuncusu. Kendisiyle olan maçımı da sizlere göstermek istiyorum. Çünkü mezarlık da yine çok fazla oynanan bir deste. Ee, özellikle klasik mezarlığa karşı oynuyorsanız çok iyi kullanmanız gereken bir kart var arkadaşlar. O da şifacı. Neden? Çünkü rakipte zehir var. Ve şifacıyı güzel kullanırsanız zehre mükemmel etkili olabiliyorsunuz. Yani zehrin antisi diyebilirim şifacı için. Ee, ve şifacıyı güzel kullanırsanız maçı kazanıyorsunuz arkadaşlar. Burada tabii ilk başta rakibi ben bekliyorum. Hani bir hamle yapacak mı yapmayacak mı? Şöyle ileriye de alalım. Burada ilk başta ben yavru ejder attım. Ee, neden? Çünkü elimde golem yok. Aynı zamanda toplayıcıyı da çevirmek isterim. Bu yüzden e, yavru ejder atarak başlıyorum. Arkadan yavru ejder atın veya arkadan oduncu atın arkadaşlar. Direkt köprüden oduncu atmak büyük bir hatadır. Neden? Çünkü direkt köprüden oduncu atsam ve rakibin kasırgası olsa ana kulesini açabilir. Bu yüzden arkadan atıyorum ben çoğu zaman. Tabi burada karşılıklı olarak oynamıyoruz. Ben elimi döndürmek için burada kasırga attım. Yani ya golem elime gelsin ya da toplayıcı gelsin, bir şekilde başlayalım diye. Burada e, güçlü madenciye karşı etkili olduğu için birazcık da ortalı bir şekilde attım elektro ejderi fark ettiyseniz. Bu bile stratejik bir hamledir arkadaşlar. En soldan atsaydım öbür tarafa kaçabilirdi. Bu şekilde de kaçabilir yine ama en azından ortalı olması her türlü iyidir. Burada tabii öbür tarafa gelebilme ihtimaline karşı oduncuyu elimde tutuyorum arkadaşlar. Her zaman hani böyle kartlarınızı atmaya hazır halde tutun. Atmaya hazır halde tutun arkadaşlar. Hani oduncuyu orada elimde bekletiyorum çünkü terse gelebilme ihtimaline karşı hani her an her hamleye hazır olabilecek bir şekilde oynamak lazım. Burada toplayıcı mesela durduracağım. Toplayıcıyı normalde ben sağ köşeye veya sol köşeye dikerim. Burada ana kulenin yakınına dikmemin şöyle bir sebebi var. E, mezarlık oyuncularına karşı böyle dikiyorum çünkü e, mezarlık oyuncuları benim toplayıcımı alabilecek şekilde mezarlık atıyorlar. Ve bu şekilde bazen ana kule açılabiliyor arkadaşlar. Çünkü mezarlığa karşı ana kulenizi açarsanız inanılmaz avantajlı oluyorsunuz. Hani direkt rakip kaybetti bile diyebiliriz. Burada bakın yine o şekilde tam atamadı fark ettiyseniz e, mezarlığı. Çünkü birazcık daha sola atsaydı ana kulesi açılacaktı. Böylece toplayıcımızı da korumuş olduk yani. Hani bu hani bu ince hamleler aslında oyunu bitiriyor arkadaşlar. Yani bu ince hamleleri bilmek lazım. Şimdi burada artık e, toplayıcımız da var. Güzel bir şekilde vura vura maçı kazanmaya çalışacağız. Bakın burada şifacıyı hemen attım ki orada elektro ejderimizi yaşatalım. Ama burada yine güzel bir kasırga attı. Yani sağlam bir oyuncuydu. Yani öyle kolay kolay alabileceğimiz bir oyuncu değildi tabii ki.
Burada arkasına yavru ejderi attım. Ee, burada birazcık mesela kendi hatamı da söyleyeyim. Yavru ejderi biraz önden atmışım. Yani biraz daha geriden atabilirmişim aslında. Ee, orada hafif bir hatamı, hatamın olduğunu da söylemeliyim. Şimdi burada tekrardan arkasını destekleyeceğim. Elektro ejderi hafif sola doğru atıyorum. Bunu neden yapıyorum? Hem buz büyücüsünü de oradan görebilsin hem de e, biraz daha ortalığa atalım ki mezar taşı geldiği zaman onu da alabilsin. Yani en ufak bir konumun bile çok önemli olduğunu söyleyebiliriz. Bakın burada iki tane savunma kartın dip dibe geldiği anda kasırgayı atıyorum ki orada. Onu etkisiz hale getirelim. Bakın şu anda da rakibin üzerinde bir baskı kuruyoruz. Zaten direkt almayı hedeflemiyorum arkadaşlar. Çünkü mezarlık desteleri, savunmaları güçlü desteler olduğu için hani öyle bir gidişte alıp üç taç atılabilecek bir deste değil. Bu yüzden vura vura yavaş yavaş alacağız. Tekrardan bakın iki kartın hizasında elektro ejder atıyorum ki elektrik elektriğiyle orada tek sıra halinde dizsin. Tabi o da güzel bir şekilde orada kasırga attı. Yani o da boru bir oyuncu değil tabii ki. Tekrardan şifacıya atıyorum. Güçlü madenciyi eritmek için orada oduncuyu da atıyorum. Ee, şu anda kasırga elimde. Evet, bir tane orada savunma kartını attığı anda buz büyücüsünü kendime çekeceğim orada şimdi. Yavru ejderli orada birazcık sonra geldiği için çekemedim. Bakın gördüğünüz üzere rakibin üzerinde sürekli bir baskı kuruyorum. Bu arada şunu da söyleyeceğim. Golemi sağ arkadan atıyorum. Mesela e, ana kulenin arkasından atmıyorum. Çünkü mezarlık gelirse o golem gidiyor ya. Hani iskeletler belki orada e, golemi de görür ve biraz daha az hasar yeriz diye sağ arkadan atıyorum arkadaşlar. Yani mesela soldan gitseydik de sol köşeden atardım. Sağdan gittiğimiz için sağ köşeden atıyorum. Hani bu da önemli bir hamledir. Şimdi burada elektro ejderi tekrardan atıyorum. Ee, bakın şifacımız güzel iyileştiriyor. Burada hemen bir kasırga atmam gerekiyordu. Çünkü tüm kartları bir arada gelmişti ve bir kasırgayla hepsini halledelim dedim orada. Bakın kule canında öndeyiz. Sürekli olarak golemle gitmeye çalışıyorum. Ama her zaman hani iskelet ordumu da elimde tutmaya çalışıyorum. Hani son saniyeler olduğu için bir mezarlık deneyebilir. Tekrardan rakip üzerinde bir baskı kuruyorum. Orada bakın arkadaşlar kasırgalık pozisyonları da iyi bilmek lazım. Rakibin orada tüm kartları birikmiş. Güzel bir kasırgayla bir hale getirip alan hasarıyla almaya çalışıyorum. Bakın ölü canlı elektro ejder orada hayatta kaldı. Şu anda bakın e, golemi orada vuruyor. Golem vuruyor daha doğrusu ve maçı kazandım arkadaşlar. Yani e, zehir zehri olan bir rakibe karşı şifacıyı kullanmak lazım. Elektro ejderi güzel korumak lazım. Bununla birlikte mezarlığa karşı oynarken iksir toplayıcısını ana kuleye yakın dikin arkadaşlar ki e, ana kulesini açma riski olsun her zaman. Mezarlığı çünkü toplayıcımıza atacağı için. E, bu şekilde de arkadaşlar güzel bir şekilde avantaja geçebilirsiniz. E, umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Evet, şu anda da yedi bin altı yüz yirmi sekizde iki yüz otuz sekizinciyiz dünyada. Umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.